Günaydın. Yeni uyandım gibi bir şey. Aralıklı oruç yapmaya başladım yeniden. Ama ben tabii vlog çekmeyi unuttuğum için <laughs> ne yediğimi çekmeyi unuttum. Ama anlatayım. Zaten ilerleyen günlerde de muhtemelen böyle ne yedim, işte bir günde ne yiyorum falan paylaşıyor olurum. Ama sabahleyin ben böyle çok kahvaltı yapmayı zaten seven birisi olmadığım için, yani aslında severim de böyle çok karbonhidratlı tatlı kahvaltılar severim. Eğer o yoksa da ondan çok keyif almam. Dolayısıyla aralıklı oruçta da bu olmadığı için tabii ki granola ile böyle bir kahvaltı yaptım. Yanında da kahve. Ne kadar oldu? 10 gün oldu herhalde başlayalı. 2 kilo vermişim. Güzel. Kendimi iyi hissediyorum. Hepsinden öte aralıklı orucun bence en güzel taraflarından bir tanesi bedenen kendiniz, evet hani kilo veriyorsunuz tamam, ama ruh olarak da iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Çünkü işte yediğiniz, içtiğiniz her şeyin zihinsel sağlığına da etkisinden zaten sürekli bahsediyoruz ya, bu işte tam olarak böyle bir şey. Yani temiz beslendiğiniz zaman ruh, beden, zihin sağlığı dengesini güzel sağlıyorsunuz. Ben Türkiye'ye gitmeden önce kışın, geçtiğimiz kış böyle vloglarda zaten fark etmişsinizdir, bayağı kilo almıştım yine. Sonra yine bir o dönemde bir aralıklı oruç yaptım. Güzel kilo verdim. Sonra Türkiye'ye gittim. Sonsuz yedim. Tekrar kilo aldım. Ben böyle sürekli böyleyim. Yani yediğim zaman çok hızlı kilo alıyorum. İşte dikkat ettiğim zaman çok hızlı kilo verebiliyorum filan. Çok uzun yıllar böyle diyetler yapmış ve hepsini denemiş, sonuçlar almış birisi olarak net söyleyebilirim ki aralıklı oruç gerçekten en etkili çalışan yöntem bende. Tabii ki bir başkasında farklı etki gösterebilir ama iki öğün yiyorsunuz. Arada ben acıktığım zaman ya da böyle işte ilk başlarda onu çok hissediyordum. Böyle bir acıkırsam hemen bir kahve içiyorum. O beni hemen toparlıyor, tıkıyor filan. Sabah 10 gibi kahvaltı yapıyorum. En son akşam 6'da yemek yiyorum. Ve sonrasında hiçbir şey yemiyorum. Su içiyorum, soda içiyorum, işte neyse. Bitki çayı içiyorum. Yeşil çayla desteklemeye çalışıyorum. O da ödem atmada zaten fayda sağlıyor. Hem de birazcık böyle açlık hissiniz varsa ve açken kendinizi gergin hissediyorsanız o da iyi hissettiriyor. Öyle gelişmeleri paylaşacağım. Dediğim gibi kahvaltımı <laughs> çekmeyi unuttum. Ama bundan sonraki zaten bir sonraki öğünüm akşam olur. Bu arada özelde böyle bir diyet programı, yani özelde bir böyle yemek şeyi hazırlamıyorum. Ne pişiriyorsam, ne yapabiliyorsam onu yapıyorum. Ekmek zaten hiç yok. O ekmeğin olmaması zaten bence çok büyük etki. Pilav yemiyorum sadece. Makarna mesela yedim. Makarna yememe rağmen, bir gün makarna yedim. Ona rağmen 10 günde 2 kilo. Güzel rakam. Hatta 2 kilo 100 gram, yani 100 gramımızı da unutmayalım. İyi bence yani. Bakalım nasıl olacak. Detayları paylaşırım. Biraz güneşleneyim. Hava çok güzel. Günün belirli zamanlarında böyle çıkıp sabahları, yani günün belirli zaman derken sabahları güneş varsa şöyle çıkıp azıcık oturup güneşlenmeyi seviyorum. Saçlarım bu ülkeye gelince bir şey oluyor. Suyundan mıdır bilmiyorum. Sönüyor saçlarım. Türkiye'ye gittiğim zaman hemen fark ettiniz. Böyle mesaj atanlar da saçların çok güzel olmuş, ülke sana yaramış filan diye. Suyundan mıdır, havasından mıdır bilmiyorum. Şu an çok sönük. Aynı ürünü kullanıyorum. Bakın hiç. Neyse, bugünkü dertlerimiz de böyle. Bu ara soğuk kahvelere taktım. Ben aslında soğuk kahve içtiğim zaman sanki böyle kahve içmiş gibi hissetmiyorum. Özellikle bu sene, bu yaz çok fazla soğuk kahve içmeye başladım. Kendim yapıyorum bir de, böyle güzel, keyifli de oluyor. Bu arada şunu yapmaya başladım. Bu böyle bir Queen's Blend diye geçiyor. 1900'lü yılların başında 7. Edward'ın eşi Queen Alexandra için oluşturulmuş bir Arabika çekirdeği, alt aromasında Böğürtlen'in öne çıktığı bir kahve. Ben böyle değişik tatları denemeyi seviyorum ama bazen de beni hayal kırıklığına uğratıyor. Yani böyle ya çok hafif kalıyor bana ya çok böyle aromasını sevmiyorum falan. Bu çok hoşuma gitti. Bunu bu arada hiç sıcak olarak denemedim. Hep soğuk kahveyle yaptım. Yine şimdi soğuk kahve yapacağız. Kahvemi hazırladım. Buraya. Aa, her yeri kahve. Aa, ne yapıyorum ben? <laughs> Yani her yeri kahve yaptım. Bir dakika. Yani ben yulaf sütü kullanacağım. Siz istediğiniz sütü kullanabilirsiniz. Süresi var. Ben bu makineyi kullanmayı bu arada çok seviyorum. Bu arada hala sesim de yani çok kötü ama hala da böyle soğuk kahve içeceğim diye uğraşıyorum. Evet, kahvemiz hazır. Şimdi ben önce sütü koyuyorum. Yarısına kadar falan koyuyorum. Güzel oluyor. Sonra da espressomuzu dökeceğiz ama bunu her yaptığımda şey yapıyorum. Bütün tezgah kahve yapıyorum. Hadi bakalım.
Çözdüm bu işi ya. Süper. Bu arada cam pipet kullanıyorum. Çünkü neden? Çünkü sürdürülebilirlik. Bu arada burada da hangi restorana, coffee shop'a giderseniz gidin artık yasal olarak plastik pipetler yasaklandı. Yani mekanlarında kullanması yasaklandı. Çoğu kağıttan pipete çoktan geçti ama sanırım bu yılın sonuna kadar hala vakitleri var. O zamana kadar yine bu plastik tüketimi olanlar kullanmaya devam edecek. Ondan sonra bütün mekanlarda artık böyle kağıttan pipet kullanılıyor. Ben de bayağıdır cam pipet kullanıyorum. Bu bilgi de böyle <laughs> size kalsın. O zaman şimdi kahvemizi içelim ve çalışmaya devam edelim. Bu arada saat 2:30 filan sabah kahvaltı yaptım. Ondan sonra hiçbir şey yemedim. Sadece bolca su içtim. Şimdi böyle midem hani bir şeyler yemek istediği için, çünkü son <laughs> günlerde sürekli yemek yemeye, öğle yemeğine alıştırdığım için ister istemez bir şeyler tüketmek istiyorum. İşte öğle anlarda da bu böyle sütlü kahve gerçekten kurtarıcı oluyor. Şimdi bunu içeceğim. Bu beni yine 3-4 saat, 3 saat falan götürür. İşte 5:30 oluyor. 6 gibi falan da son yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra da günü kapatıyor olacağım. Sonra da bakarız. Arkadaki dağınıklığı hala halledemedim gördüğünüz gibi. Bazı şeyleri de halletmeyerek çözüyorum. <laughs> Şimdi geçen haftadan aldığım ve artık pişirmezsem bozulmaya yüz tutmak üzere olan patlıcanlarım var. Onları kullanmam gerekiyor. Ama ben aslında onları böyle daha henüz aralıklı oruç fikrine alışmamışken ve yemeğe tüm hızımla devam ediyorken güzel böyle kızartırım, üstüne de güzel domatesli sos yaparım falan filan, böyle şeyler hayal ederek almıştım. Fakat gelin görün ki o işleri bıraktık. Sağlıklı besleneceğiz. Dolayısıyla onları bugün fırında yapacağız. Bir tane artık bozulmak üzere olan patlıcanlarım var ve bunları kullanmamız gerekiyor. Biberlerim var. Havuç var. Biraz da patates var. Bunları böyle klasik fırında pişirelim bence. Çünkü çok olacak zaten ve bunu birkaç gün tüketebilirim diye düşünüyorum. Salata gibi yaparız. Yanına böyle güzel mercimeği haşlayıp salata yapıyorum. Çok güzel oluyor. Yapın muhakkak. Ekmek yemeyi bıraktım bu arada. Ekmek yerine hazır şurada gözüm çarpmışken böyle şey yiyorum. Pirinç patlakları. Yemek yerken böyle illaki bir yanında ekmek ihtiyacı duyabiliyorsunuz. Böyle bir alışkanlığınız varsa. İşte onu ekmek yemeye bıraktığınız zaman da yine böyle şeyler arıyorsunuz. Ona çözüm olarak bu pirinç patlağını buldum.
Böyle şeylere dikkat ediyoruz. Şimdi şunları bir yıkayalım, suya koyalım. Patlıcanları bir keselim, suya koyalım. Sonrasında devam edelim. Aslında biraz da kuşkonmaz var. Bir parça da somon var. Aslında bunların hepsini böyle pişirebilirim. Kuşkonmazı sarımsakla yapıyorum. Siz de belki öyle yapıyorsunuzdur. Kuşkonmazı böyle yağ ve sarımsakla üstüne güzel böyle bir minik bir sos hazırlıyorum. Birazcık pişiriyorum. Sonra üstüne o an hangi peynir varsa onu üstüne döküyorum. Çok güzel oluyor. Zaten sarımsak bir yemeğin içine katıldığı zaman mükemmel oluyor bence. Yani sarımsak severler beni bence çok iyi anlıyorlar. Neyse. Onu yaparız. Yani bir böyle bir parça somonumuz var. Böyle sebze var. Makarna iptal. Bunu yapalım. Bence de hem daha sağlıklı hem protein ihtiyacımızı karşılamış oluruz. Böyle yapalım. Bunları biraz suda bekleteceğim. O acı suyu tadı gitsin diye. Online market alışverişinden patates söylemiştim. Gelen patateslere bakar mısınız? Yani şunun boyuna. Ben bu boyla ne yapabilirim? Hani nasıl bir yemek yapabilirim? Bilmiyorum. O yüzden böyle market alışverişi yaparken sebze vesaire alacakken onu böyle görerek marketten kendim seçerek alma taraftarıyım. Çünkü böyle abuk subuk şeyler geliyor. Yani mesela ben bundan kaç tane doğrayacağım, ne yapacağım? Neyse, derdimiz bu olsun diyelim. Şimdi sebzeleri tepsiye dizdim. Fırın kağıdım bitmiş. O yüzden altını böyle yağlayıp yaptım. Bizim evde hiçbir şekilde sarı ile kırmızı yan yana <laughs> gelemez. Bu biber de olsa kuraldır. Dolayısıyla yani biberlerim de böyle şekillendi. Böyle bölümlere ayrıldı. Bu kadar. Bugün Chester'a gideceğim. Birkaç işim var, halletmem gereken işlerim var. O yüzden sizi de yanımda götüreceğim. Bu arada ben de ilk kez gidiyorum. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Hatta dün hakkında böyle neler var falan bakayım dedim. Güzel, orta çağdan kalma bir şehir. Hatta ona ait hala orta çağdan kalma yapıların hala bulunduğu bir şehir. Dolayısıyla biraz da heyecanlandım. İlk kez göreceğim için de mutluyum. O yüzden sizi de benimle birlikte yanımda götürüyorum.
Şimdi işim böyle erken bitince bir soluklanayım. Şehrin içinde neler var, sağda solda neler var bir gelmişken bakayım dedim. Harika bir katedral gördüm ve onun içinde böyle güllerle dolu bir bahçesi vardı ve insanlar da böyle içinde oturup soluklanıyorken, böyle kahve filan içiyorken ben de gelip böyle bir bankta oturayım, bir size de selam vereyim istedim. Arkamda harika bir gül bahçesi var. Orayı da göstereceğim size ama bu katedral de bayağı güzel ve ihtişamlı. Zaten bu şehir Orta Çağ'dan kalma yapıların hala izinin bulunduğu bir şehir olduğu için aslında ve Romalıların da kalesi niteliğinde bir şehirmiş. Dolayısıyla hala onun izlerini görmek gerçekten muazzam bir deneyim. Bayıldım ya, şu an böyle bir sağa sola bakıp sonra bir yerde ufak bir kahve molası vermek istiyorum. Çünkü çok yoruldum. Sonrasında da bakacağız. Ya şu bahçenin güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım. Neyse, ben saatlerce burada kalırım gibi gözüküyor. O yüzden birazcık hızlanacağız ve dışarıya çıkıyoruz. Bakalım şehir merkezinde neler var. Bakın mesela bu binalar da hala Orta Çağ'dan kalma yapılar ve ilk günkü gibi korunuyor. Burası şimdi şehrin merkezi. Birazdan Londra'daki Big Ben var ya, saat kulesi. Ondan sonra en fazla fotoğrafı çekilen ikinci saati size göstereceğim. Kendisi 1897 yılında inşa edilmiş ve şehrin orta yerinde tüm görkemiyle duruyor. Şu an onu göstereceğim. Şu yukarıya nasıl çıkılıyor acaba?
Şimdi şu saat kulesinin üstüne çıkacağım. Çok merak ettim. Bakayım oradan manzara nasıl gözüküyor. Bakalım bakalım. Soğuk kahve alıp enerji depolandı. Şimdi dönüş yoluna geçiyorum. Buraya böyle ayrıca gelip bir gezmek lazım. Zaten böyle sağıma soluma binalara hangi yılda yapıldığına filan bakmaktan doğru düzgün yürüyemiyorsunuz bile ve bence sadece buraya bir gün ayırıp gelip publarına, coffee shoplarına bakmak, gezmek çok daha keyifli olur diye düşünüyorum. <clears throat> Şimdi tren istasyonuna geri dönüyorum. Şimdi bu videoyu burada kapatıyor olayım. Bilmiyorum bir daha nerede açarım. Bay bay. Bugün 21 Haziran yaz gün dönümü. O yüzden çok heyecanlıyım. Çünkü ben böyle günleri biraz fazla önemsiyorum. Böyle günlerin enerjisine oldukça fazla inanıyorum. Dolayısıyla bugün yine böyle yazmak, çizmek, hayal etmek için kendime güzel bir zaman ayırdım. Bu arada astrolojik açıdan da oldukça enerjisi yüksek bir gün. Ya arkada kuş seslerini duyuyor musunuz? Böyle şey oluyorum, bir neşe geliyor onların sesini duydukça. Çok hoş.
Neyse. Dediğim gibi bugün böyle kendimle biraz baş başa birazcık zaman geçirmek istedim. Çünkü yine son zamanlarda bunu ihmal ettiğimi fark ettim. Türkiye'ye gittim geldim ve böyle direkt yine biriken işler vesaireler derken yoğun bir iş temposunun içerisine girdim ve ne oluyor ne bitiyor filan böyle kendimi nasıl hissediyorum bunları hiç sorgulamadan sormadan direkt böyle hayatın akışının içerisinde kendinizi buluveriyorsunuz. Bu yüzden benim için de birazcık böyle durup bir İmgecim nasılsın, iyi misin, kendini nasıl hissediyorsun sorgulamak istediğim zamanlar. Ben bu arada zaten bu şeyleri zaten beni takip edenler biliyorlardır. Ben zaten yılın belirli zamanlarında bunu sıklıkla kendime yapıyorum. Nasıl hissediyorum, geldiğim bir şey hedeflediysem onun için bu zamana kadar herhangi bir adım attım mı yoksa sadece bir istek olarak mı kaldı? Eğer birkaç adım attıysam sonraki aşamada beni neler bekliyor vesaire. Böyle bu tip kendimle zaman geçirmeyi, kendime sorular sormayı, kendimi nasıl hissettiğini, neler hissettiğini sormayı seviyorum. Hazır enerjisi güzelken benim de böyle nasıl hissettiğimi sormaya ihtiyaç duyduğum, bir check etmem gerektiği, bir kendi ruh halimi sorup sorgulamam gerektiğini hissettiğim bir süreçteyken iyi bir zamanlama oldu. Bu arada birkaç gündür de hastayım. Sesimden zaten anlaşılıyordur. Normalde benim sesim zaten çatallı ama bugün böyle bir ekstra bozuk bir öksürme vesaire var. Toparlanacağız diye düşünüyorum. Eğer siz de bu video ile birlikte böyle bir şeyler yapmak için niyet ediyorsanız, bir adım atmak isterseniz nasıl bir yol göstereceğine dair benim en azından neler yaptığımı paylaşıyor olayım. Öncelikle kendimi nasıl hissettiğimi soruyorum. Bunu gerçekten dürüst bir şekilde de yanıtlıyorum. İmge, bugün kendini nasıl hissediyorsun ya da son zamanlarda kendini nasıl hissediyorsun? Bunun üzerine düşünüyorum. Bu gerçekten neler hissettiğimi yazıyorum. Çünkü yazmak benim her zaman kendimi daha doğru ifade etme biçimim ve yazmanın gücü ve enerjisi kelimelerden çok çok daha büyük. Dolayısıyla bunu yazıyorum. Sonrasında bir hedefim, hayalim, planım vesairem bir şeyim varsa bunun için, yani önceden varsa bunun için bu süre zarfında ben herhangi bir adım attım mı, herhangi bir aksiyon planı aldım mı? Bunu soruyorum. Yapmadıysam neden yapmadığımı Buna engel olan şeylerin neler olduğunu, bunu nasıl çözümleyebileceğimi vesaire bunu yazıyorum. Sonrasında benim gerçekten kalbimden geçen, niyet ettiğim neler varsa bunları yazıyorum ama bunları yazarken böyle olmasını istiyorumdan ziyade olmuş gibi yazıyoruz. Yani şimdiki zamanda o istediğimiz şeylere sahipmişiz gibi bunu yazıyorum. Sonrasında evrenin o güzel enerjisine teslim ediyorum. Üzerine çok düşünmüyorum çünkü biz niyet etmekle dilek dilemeyi, plan kurmayı birazcık karıştırıyoruz. Eğer bir şey istiyorsak ona çok fazla odaklanıp bütün hayatımızı o isteğimiz üzerine sürdürmeye çalışıyoruz ve neden gerçekleşmedi, işte onu yaptım ama neden hala olmadı falan derken o enerjiyi bozuyoruz. O yüzden istiyoruz ve teslim ediyoruz. Sonrasında doğru zamanda bizi bulması için bekliyoruz. Umarım bu videoda böyle bir adım atmak, hayal etmek, niyet etmek isteyen ve bir türlü bunu yazıya dökmeye cesaret edemeyenler için de işaret ve ilham olur. Çünkü yazının gücü ve enerjisi oldukça büyük. Zihinden geçerken bazen karışabiliyor, böyle ne istediğimizi çok net ifade edemiyoruz ama yazarken öyle değil, çok net oluyoruz, çok objektif oluyoruz. Dolayısıyla eğer böyle kendinizi yenilemeye, yeni bir şeyler yapmaya ihtiyacınız varsa bugünlere illa bir özel günü beklemeyin. Yılın belirli zamanlarında böyle rutinler ekleyerek kendinizle güzel zamanlar geçirip neredeyim, nasıl hissediyorum, neler olmasını istiyorum, bunun gerçekleşmesi için neler mümkün ve ben neler yapıyorum gibi sorular yönelterek kendinizin en iyi versiyonunu bulma konusunda aslında adım atabilirsiniz diye düşünüyorum.